Bu tutuklamaların üzerine süreç içerisinde reddi hakim taleplerimiz oldu. Reddi hakim taleplerimizi mahkemeler kale bile almadılar. Reddettiler. Normalde yasada çok açık hüküm var. Sulh ceza hakiminin reddi Asliye Ceza Mahkemesi'ne yapılır. Asliye Ceza Mahkemesi karar verir diye. Bizim sulh ceza hakimliklerine yapmış olduğumuz reddi hakim taleplerini normal yasal prosedüre baktığınız zaman sulh ceza hakiminin alıp Asliye Ceza Mahkemesi'ne göndermesi gerekir. Bunu yapmadılar. Bunu yapmadıkları için de özellikle de hakimlerden 3 sulh ceza hakimi İslam Çiçek sağ olsun kendisi bize bu yolu gösterdi. Ondan dolayı teşekkür ediyoruz. Kararında dedi ki ben hakimliğim, ben reddedilemem. Reddedecekseniz Asliye Ceza Mahkemesi, mahkemeye bu başvuru yapmanız gerekir dedi. Biz de o sağ olsun onun dediği yolu denedik. Daha önce yani bu başvurular da tek değil, çok sayıda başvuru yaptık. Genel itibariyle mahkemeler farklı gerekçelerle bizim yapmış olduğumuz başvuruları reddettiler, reddi hakim taleplerini. Biz bu süre zarfında sürekli olarak bütün mahkemelerde de kararlar aldık. Sulh ceza hakimliklerinde daha doğrusu. Bu kararları hepsini sunarak son olarak bir mahkemeye daha başvurmuştuk. Bu mahkeme reddi hakim taleplerimizi kabul etti ve tahliye talebini incelemek üzere başka bir hakimi görevlendirdi. Bu hakimi görevlendirdikten sonra hakim dosyanın içeriğinde hiçbir suç olmadığını ve hukuken bu durumda kimsenin tutuklu kalmamasını gördüğü için objektif olarak ilk defa bir hakim gördük ve tahliye kararını aldık. Fakat bu tahliye kararı hukuka aykırı olarak uygulanmadı. Bu ülkede bir mahkeme kararının uygulanmaması ilk defa olan bir şey. Mahkeme kararının uygulanmaması anayasal suç. Bu suçu işleyenler yine bu ülkenin kendisine hakim diyen, savcı diyen kişilerinin yapmış olduğu usulsüzlüklerden kaynaklanıyor. Kendi ünvanlarını hak etmeyen kişilerin sadece ve sadece tarafgirlikle ve siyasi görüşlerine göre güce tapmaları nedeniyle verdikleri kararlardır. Burada verilen tahliye kararları kesindir. Hukuk da çok açık, madde çok açık yazıyor. Efendim yok reddi hakimin karar vermesi usulüne uygundu da yine de gidip en yakındaki sulh ceza hakimini vermesi gerekirdi falan. Bunların hepsi hukuki yorumlardır ve geçerli değildir aslında. Çünkü madde bütünlüğünü göz önüne almak lazım. Reddi hakim kararına ilişkin hüküm sulh ceza hakiminin reddinin Asliye Ceza Mahkemesi'nce karara bağlanmasını birinci fıkrada, ikinci fıkrada da bu kararı verdikten sonra Mahkemenin ya da hakimin herhangi bir mahkeme ya da hakimi görevlendirebileceğini ifade etmektedir. Dolayısıyla yasal bütünlükte bu husus incelendiğinde, bütünlük içerisinde baktığınızda zaten mahkemenin vermiş olduğu kararın tamamıyla hukuka uygun olduğu görülmektedir. Ayrıca zaten hakimlere de zulmettiler bu arada, doğru bir karar verdikleri için hakimleri de cezaevine koydular sağ olsunlar. Bu hakimlerin bu şekilde reddi hakim kararı verebileceklerine ilişkin de daha önce yapılmış olan başvurularda hakimler üst mahkemeye itiraz edilmiş. Ağır Ceza Mahkemesi'dir üst mahkemede. Ağır Ceza Mahkemesi'nce reddi hakime ilişkin kararın Asliye Ceza Mahkemesi'nce verilmesi gerektiği hususu zaten karar altına alınmış kesin bir karar var. Bu karar hiçbir şekilde itiraza uğramamış, kesinleşmiş. Kesinleşmiş kararları uygulamamak suçtur. Bu suçu dediğim gibi az evvelde işleyenler hukukçulardır. Bu suçu işlemelerine rağmen halen daha da HSYK Genel Sekreteri tarafından tehdit edilerek aynı hukuksuzlukları işlemeleri yönünde talimatlar almaktadırlar. Bu hususta da gerekli şikayetlerimizi yaptık ve devam ettiği sürece de bu hususlarda da şikayetlerimizi yapacağız, yapmaya da devam edeceğiz. Müvekkillerimizin hakkını sonuna kadar aramaya devam edeceğiz.